Selam. Bugün ayın ikisi. Dün ben yoktum özel meselelerden dolayı. Zaten dün Toti'nin son günüydü. Bayağı da sıkıcıymış anladığım kadarıyla. Pek bir heyecan yoktu yani. Olsa duyardım. Ee, ben çok paket açtım. Ve promoyu Toti'siz bitiriyorum. Yani açmadıysanız çok üzülmeyin bence. İnsanlar şunları açtı falan filan. Neler neler açıp da hiç böyle kayda değer bir şey almayanlar var. Ee, Bugün ikon paketi de koyacağım. Dünden önceki gün açmıştım ama geç olduğu için bir dahaki videoda atayım demiştim. Güzel, bakalım yeni promoyla neler gelmiş. Uzun bir video olur muhtemelen. Oyunculara bir göz atarız. Toti'nin bitmesi üzücü. Şimdiki oyuncuların herkes biraz kötü olmasını bekliyor. Ama yani Team of the Year'larda kimseye çıkmıyor. Daha çok şeydi yani, nadir. Yani inanılmaz paket oranını düşürdükleri için çok bir şey fark etmemiştir kimseye diye düşünüyorum açıkçası. Um, kupa vardı, bonus vardı, hafta sonu ligi bonusu. Temalı oyun vardı. Bunlar gelmiş, bakalım. Ee, ha, günlük şey, günlük gelecek S B C'lerin kadro kurma görevlerini yapın diyor. Buradan da ayrıca paket alıyoruz arkadaşlar. Yaptıkça buradan ekstra paketler gelecek. UEFA turu. Oo. Oo. Neres bedava. Neres kartı iyidir ya. Aynen, beş yıldız skill. Trickster var. Eğlenceli olacak kesin. Benfica kötü bu arada. O yüzden upgrade almayacak. Bence o yüzden bedava verdiler biraz rahatça. Ama Neres her zaman oyunda iyi olduğunu düşündüğüm bir kart. Kopenhag'ın sağ beki çok iyi görünüyor. Ha, driblingi kötüymüş. Eh, gölge basmak yetmez o driblinge. Upgrade alır mı? Kopenhag, siz yorumlayın artık. Fransız bir P S V stoperi. Relentless'ı var. Oyun tarzları fena değil. Uzun pas. Güzel dribbling. Boyu mu kısa? Aynen, boyu kısa. Yani ben kısa boylu pek. Ama bir yandan oyun oynarken altı Fransız, altı Hollandalı. Bu ne? Sadece yedi maç kazanın diyor. altı Fransızla oynayın. Kaç maç? dört maç. altıda Hollandalı ile oynayın. Kaç maç? beş maç. Bedavadan kartlarınız oluyor. Hiç fena değil. Bedava sonuçta. Bu da benim olmadığım gün gelmiş. Bedava X P veriyor ve Team of the Year kiralık veriyor. İyi. Bir maç yapmak için hepiniz almışsınızdır zaten, yanlışlıkla da olsa. Tamam, güzel. Burada yeni bir şey yok. X P'ler, günlük oyunlar. Burada da yeni bir şey yok. Devam. Ee, <clears throat> kulübe bakalım. Evolutions'a bakalım. Icon Upgrade, Legendary Comeback, ee, Vizyoner.
Double Plus Pursuit dün gelmişti. Bu vardı vardı. Burada hiçbir şey yok yeni. Öyle mi? Aynen. Sanırım bunların hepsi eski. Benim gelmediğim gün de gelmemiş Evolutions. O yüzden çabucak geçebiliriz sanki. Geçelim. Üzüldüm biraz gelmemesine Evolutions ama paketlere bakamayacağım çünkü çok duplicate'ım var. Bir yere bakarız. Şeyi de tekrar söylüyorum. Videonun sonuna ekleyeceğim. Ee, oo. Güzel. Davies'i yaptıysanız bu ilaç gibi gelecektir size. Tabii pahalı ikisi muhtemelen de. Bayern kesin tur atlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu kartta seksen beş hıza, seksen dört hıza ulaşır muhtemelen. Ee, ve hiç de fena olmayan bir karta dönüşür. Tabii Sava'yı yaptıysanız böyle bir şeye gerek yok pek açıkçası. Ama bayağı farklı tarzda oyuncular olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bunun pas trait'leri bu seviyede Sava'da yok. Defans trait'i Sava'da hiç yok. Kimmich'te Anticipate var ve Bruiser da var. İlginç olacak o yüzden bence. Ee, ne var onun dışında? Press Promo Relentless çok önemli. Güzel, iyi kart olmuş. Bu kartın eksiği şu. Pace ayrımı, yani ne onun adı? İvmesi doksan, koşu hızı yetmiş altı ya. Çok upgrade alırsa gölge bastığınızda çoğu boşa gider. Çünkü şeyi bir yere kadar geliştirebilirsiniz. Hani ivme ile şeye eşit gidiyor ya sekiz sekiz. Pace ayrımı kötü bir şey. Ama çok da kötü mü? Bilmiyorum. İvme daha önemli orta sahalar için. Bakacağız nasıl hissettirdiğini. Zaten fizik iyileştirmek için muhtemelen e, anchor basılır diye düşünüyorum. Şey, kesici. Ama kartı beğendim ben. Güzel olmuş. Zaten finali falan kazanırsa bu. Ve bir tane daha Playstyle Plus diyor. E, bunda iki tane Playstyle Plus var. Üçüncü mü gelecek? Of. Bak bunu leaklemiş olabilirler. Üçüncü gelecek gibi. Çünkü dört finale kalırsa Bayern buna ne geliyor ki? Neyse bakacağız ne yapacaklar. Devam edelim. Marquee Matchups varmış o önceden, onu gördüm. Icon. Aa, bugünün ilk S B C'si. Bunu yapın arkadaşlar. O kolaydır muhtemelen. yetmiş beş rating. beş fazla, en fazla beş lig. Aynı ligden oyuncular. Aynen. Aynı ligden oyuncularla yapıştırırsınız direkt. Nadir olmayan şeylerinizi. Bu geri dönmüş galiba. Süresi bitmişti. Güzel bir şey. Kvara, Eusebio.
Bir şeyler, bir şeyler. Aynı. Zico, Cafu, Best. Best iyi bir S B C. Öneririm direkt. Tereddütsüz. Um, tamam. Direkt oyunculara bakalım. Ee, Team of the Week'i de gördüm de şey var. Ee, ne onun adı? Bir tek Hansen var benim dikkatimi çeken. O da klasik bir upgrade almış. Öyle ilginç bir şey yoktu. Oo, buradan bakıyorum. Hangi kartlara bakalım? Leao'ya bakarız. Kroos. Leao'ya Whipped Pass. Kroos'a Anticipate vermişler. seksen dört hız vermişler. Müthiş. seksen dört hız vermeleri. Pedri'ye Incisive Pass vermişler. O da çok iyi. Ee, Gavi'ye benziyor şeyi. Kadro kurma görevi olan ama Barcelona <laughs> Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar ilerler onu bilemiyorum. Jesus'a Relentless vermişler. First Touch vermişler. Donnarumma var. Horan'a free kick vermişler. Ee, Lukaku'ya power shot ve kafa vurma şeysi. Ansu Fati, Ansu Fati çok dikkatimi çekmiyor ama bakarız. Şeye bakarız. Ee, Nunez'e bakarız. Merino'yu ben seviyorum ama çok dikkatinizi çekeceğini düşünmüyorum. Bailly güzel bir kart. Simons'a bakmayız muhtemelen. Tamam, başlayalım. Leao, Kroos. Zaten şeylerden göreceğiz. Ee, Zamazingo'lardan. Neydi? Team Road to the Final da. Bu o mu? Road to the Knockouts bunlar. E, aynı şey değil mi? Burada yok. Demek ki öbürü. Ha, Team of the Group Stage, pardon. Ee, o zaman yukarıda mı? Allah Allah. Daha buraya yerleştirmediler mi? Ben mi göremiyorum acaba? Ha, Road to the Final yok muhtemelen. Tamam. Şeyden bakalım. Leao aklımda. Of, çok iyi upgrade yalnız. Whipped pası var. Orta açarken çok iyi olacak. Çok iyi bir pas upgrade almış. Geri kalan her şey artı üç almış. Leao'yu biliyoruz zaten. Skill moves. Aa, skill vermemişler. Work rate'leri de değişmemiş. Biraz üzücü. Skill verirler diyordum ama. Fiziği iyi. Dribbling iyi. Pası artık iyi. Önceden kötüydü. Biliyorum ben. Çok oynadım Leao'yla. Şutu iyi. Muhtemelen atmaca verirsiniz. Cillop gibi bir kart olur. Bir de upgrade alırsa bu çok sıkıntı yerlere gelir. Şey için. Ee, herkes için. Pedri. Pedri. Ee, bunun üstüne ne koymuşlar?
Pek bir şey yok. Rapid koymuşlar. Şunu Playstyle Plus yapmışlar, Incisive'i. Bu da upgrade olursa çok iyi bir kart olacak bu arada kesinlikle. Muhtemelen kesici basıp cillop gibi bir orta saha yapıyorsunuz kendinize bununla. Güzel, beğendim. Başka kim vardı ya? Vallahi unuttum. Hiç hatırlamıyorum. Ee, Cross var. Cross Bailey'e bakar mıyız? Sanmıyorum ama. Ee, nereden görüyorduk ki oyuncuları ya? Hah. Bailey'e bakarız. Jesus'a bakmayacağım. Nunez'e bakalım. Onun aldığı upgrade önemli. Anguissa'ya bakmayacağım. Tamam. Nunez'e bakalım. Cross'a bakalım. Yeter. Çok da tutmak istemiyorum. Tekrar söylerim. Sonra ikonumu ekleyeceğim. Yaptıktan sonra. Yani pardon. Zaten yapmıştım. <clears throat> Siz yapmayın diye şimdiden <laughs> spoiler vereyim. Çeviklik, denge. Uf, bu da iyi görünüyor ya. Hepsi iyi. Uzaktan şut iyi. Fizik iyi. Stamina iyi. <clears throat> Weak foot'u böyleydi zaten. Skill nose vermişler. Çok da iyi olmuş. Medium high iyi bir C D M şeyi. Anticipate. Cillop gibi bir kart arkadaşlar. Müthiş. <clears throat> Medium high olması M O oynarken nasıl etki eder bilmiyorum. Biraz pasif kalır mı? İleriye açılmaz mı? Ama şey, öbür oyundaki doksan birlik Winter Wild Cards'ı ben Team of the Season'a kadar kullandım. Çok seviyordum o kartı. Skill'i de vardı onun. Bunun yok maalesef. Ama bu da müthiş bir kart sonuçta. Güzel olmuş, güzel. Açanlara tebrikler. Nunez'e nihayet kart geldi ha. X, pardon. Quick Step Plus, Relentless Rapid. Bu çok hızlı bir kart olacak. Ondan eminim. Çok iyi fizik. E işte dribbling muhtemelen dribbling'i bu şekilde kabul ediyorsanız Hunter basarsınız. Yoksa Finisher basarsınız. Çünkü dribbling'in bayağı artmasına ihtiyaç var eğer sağa sola dönebilsin istiyorsanız. Bence eh işte bir kart. Oyunun başında çok iyiydi bu arada. Ama güzel yanı şey vermişler. Weak foot ve skill vermişler. üç üçtü. dört dört olmuş. O zaman çok iyi bir upgrade. Liverpool tur atlayacaktır. Hatta birinciliğe gidecektir. Bu kart canavar gibi bir şey olur o zaman. Finisher'la beraber müthiş olur. Fiziği de full'e yakın olur. Nunez iyi ya. Nunez Haaland gibi bir etkisi var zaten. O yüzden. Öyle. Güzel bir gün bence. İyi bir başlangıç. Çok kötü değil. Herkes Team of the Year'dan sonra küçümsüyordu bugünü. Diğer kartlara bakmayacağım. Yorum olursa bakarım. Zaten çok izleyenimiz olmadığı için kendi aramızda en iyilere bakıyor sadece. Sonra da ikonu koyayım şimdi. Yarın görüşmek üzere diliyorum şimdiden. Dikkat edin.
Evet, söz verdiğim ikon paketine başlayalım. Yapmıştım da videoya koymamıştım. Bakalım iyi bir şey vurabilecek miyiz? Aa, başta mı bunlar? Evet, baş. <laughs> Güzel bir kumardı. Güzel bir üç yüz elli dört yüz K. Peki.